Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emine. Bugün sararmış çay bardakları, sararmış porselen fincanlar, sararmış tabaklar vesaire bunlarla ilgili o sararmaları çamaşır suyu kullanmadan nasıl alabilirsiniz onu göstereceğim. Benim daha önceden yapmış olduğum çamaşır sodası, bulaşık makine parlatıcısı ve Arap sabunuyla olan sararmaları aldığını gösterdiğim karışım vardı ya, bir de lekelerde etkili olan karışım. Onu bunlarda da yapabilirsiniz. Ben o videoda hani sararmış gördüğünüz her yerde yapabilirsiniz dediğim zaman bunlar için de geçerli. Mesela bunların çay bardaklarını ne yapıyor? Çay sarartıyor. Onun sararmasını ne yapıyorsunuz? Gidiyorsunuz çamaşır suyuna batırıyorsunuz. Çamaşır suyuna batırdığınız zaman da buram buram her taraf böyle çamaşır suyu kokuyor. Onu yapamayanlar var. Çay bardakları için özellikle bunu isteyenler var. Ben daha önce sararmış çaydanlığın içinde de çamaşır sodasını falan göstermiştim. Yani oralara yapabileceğiniz şeyleri çay bardaklarında porselen kahve fincanları, onlar mesela kahve sarartıyor ya, onlarda da yapabilirsiniz. Bardakları böyle buraya dizdim. Benim çay bardaklarımda sararma yoktur. Yani ben hiç çay bardaklarımın sarardığını bilmem. Çünkü çok fazla çay tüketen biri değilim. Çok çay içenler var mesela, çaykolikler vardır. Onlar genelde yazıyorlar. Çay bardaklarını çamaşır suyu olmadan nasıl sarılığını alabiliriz diye. Bakın ben bunları böyle hepsini dizdim. Şimdi biz çok Türk kahvesi tüketen biriyiz. Kahve fincanlarında sararmalar var ve şu bardakları kullanmıyorum aslında. Şu su bardakları var ya, kahve yanı su bardakları. Onlar mesela durmuş durmuş kendi kendine böyle biraz matlaşmış, altları sararmış mı bir şeyler olmuş. Bakın onları şimdi bazılarını göstereyim. Onlar böyle mat mat olmuş. Bakın parlak değil. Şimdi onu biraz parlatalım. Çizik değil bunlar. Yani bir kere mi kullandım, iki kere mi kullandım? Öyle hani çizik değil. Çizik olduğu zaman onun olmayacağını, hani o çiziklerin gitmeyeceğini, o matlığın da gitmeyeceğini söylemiştim zaten. Bakın çay bardaklarında gerçekten hiç sararma yoktur. Mesela çay bardakları ne oluyor? Çok böyle çay içildiği için bardaklar sarı sarı olur. Benim yaptığım şekilde hani bu üç karışım olmasa da sadece çamaşır sodasına batırsanız da o sarılığını çamaşır suyu olmadan da alabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Sararmışları <laughs> ayırayım. Çünkü o sararmayı benim burada görmeden inanmayanlar da oluyor. İnanın ben boşu boşuna gerçekten söylemem. Bakın şimdi burada gösterebildiğim kadar göstereceğim. Bu tarafta yapmadan önce hani yakın açıdan, çünkü burada ışık çok parlıyor. Bakın şimdi şunun altına, şuralarında sararmalar mevcut. İç taraflarında yok. Ama genelde bu fincanların yıkasanız da alt tarafları böyle sararmış sararmış oluyor. Bakın şuna. Bu beyazları kullanmıyorum aslında ama onlar da bakın şuralarında sararmalar olmuş. Şurada da var.
Şu kısımda bakın sararmış. Şunun da şu kısmında, şurasında sararmış. En iyi sararmayı çaydanlık sararması, porselen. Bunu da gösterebilirim sizlere. Bakın. Bunda sürekli çay yapıyorum ben. İki kullanımlık hali bu kadar sararmış. Bakın. Şimdi bunları böyle hiç uğraşmadan kendi kendine temizleyecek. Bunların dış kısımlarında mesela sararmalar var. Ben genelde o yaldızlı olanları kullanıyorum. Bunlar mesela orada rafta duruyor. Durduğu zaman da dışında böyle işte mutfakta olan yemek şeyleri, bilmem neleri, onları ne yapıyor? Böyle sarartıyor. Yani çok fazla aman aman sararma yok ama çok olan sararmada da yapacağım şey etkili. Deneme yapabilirsiniz. Bana böyle yoruma yazmadan deneyin. Orada onun etkisini alırsınız. Çünkü ben boşu boşuna demem böyle şeyleri. Çünkü ben bu karışımı bütün sararmalarda denedim. Sadece neyde etki etmiyor? Onu soranlar oluyor. Şimdi ben o üçlü karışımı pimapen sararmasında, işte dolap deri sararmasında vesaire onlarda göstermiştim. Mutfak dolaplarında yemek yağlarının sararttığı dolaplarda göstermiştim şuralarda. Güneş sararmasını almıyor. Güneş ne yapıyor? Orasının rengini bitiriyor. Yani saç açma gibi düşünün. Açıcıyla saçı açarsınız, nasıl renk kalmaz saçınızda. Bu da nasıl biliyor musunuz? Güneş de oranın rengini alıyor. Aldığı zaman da oranın rengi mesela kolay kolay yerine gelmiyor. O şekilde söyleyeyim. Saçla örnek vereyim sizlere. Şu tarafa geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirim ziline basmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şöyle geçelim de şunları batıralım da bir güzel parlatalım. Ben sıcak suyumu falan kaynattım. Bakın bunun içini buradan daha net göstereyim sizlere. Diğerlerini zaten gösterebildiğim kadar gösterdim. Var mı? Var. Bakın. Şuralar sarı sarı. Yaldızlı olanlara bir şey yapıyor mu? Hayır, yapmıyor. Onları söyleyebilirim. Çay tabaklarını batırabilirsiniz. Porselen tabaklarınızda sararma varsa, tabaklarda mesela kullanmıyorsunuz. Yine böyle sararmalar oluyor. Onlarda da deneyebilirsiniz. Gerekli olan malzemeler. Sadece dediğim gibi çamaşır sodası da olur. Ama çok fazla böyle sararma varsa bunların üçünün olması gerekiyor. Şöyle. Bütün sararmalarda çamaşır da dahil sararmış yaka, sararmış koltuk altı, herhangi bir leke, yağ lekesi, meyve lekesi, ne leke olursa olsun, kapılarınızı, mutfak dolaplarınızı, pimapenlerinizi, bunların hepsini gösterdim. Çamaşır sodasıyla, işte bu karışımla duşakabini temizleyen de var. Oraları da yapabilirsiniz. Ama ne yapmanız gerekiyor? Yine söyleyeyim, orada söylediğim halde çamaşır sodası ilk başta parlatıcıyla karıştırması gerekiyor. Çünkü çamaşır sodası taşlaşma yapıyor. Bir kabın içinde sulandırmadan yapacaksanız.
Bununla ikisini karıştırıp en son güzelce karıştırdıktan sonra iki karışımı, ondan sonra Arap sabunu ekliyorsunuz. Sonra fısfıs şişenin içine koyup ara ara çalkalamanız gerekiyor. Çünkü çamaşır sodası güzel karışmazsa fısfıs şişenin ucunu tıkıyor. Ve soğuk ortamda eviniz soğuksa donma yapabiliyor. O yüzden ara ara fısfıs şişenin ucunu döndürmeniz gerekiyor. Bunların hepsini bahsettim. Püskürtmeyi mesela fısfıs şişeler bazen böyle püskürterek her tarafa yayar. Mesela buraya püskürtürsünüz ama o gider böyle her tarafa saçılır. Beyaz beyaz yapıyor mu? Yapıyor. Yani güzel karışmazsa o orada çamaşır sodasını sadece görüyorsunuz. Güzel karıştırdığınız zaman hepsini aynı anda güzel şekilde sıkmış olup daha çabuk arındırmış oluyorsunuz. Haberiniz olsun. Ben bunları hep söylüyorum. Şimdi diyenler olacak ama lütfen yeni şeylere açık olun. Ben bunu her defasında yorumlarda da söylüyorum. Çünkü böyle bazı şeylere takan insanlar olduğunu hep söylüyorum. Sirke, karbonat, işte çamaşır suyu. Şimdi gidip de diyenler olacak, neden bunları çamaşır suyuna batırmıyorsun diye. Bunları çamaşır suyuna batırsam bir kabın içinde bunu yaptınız. Buram buram her taraf çamaşır suyu koktu. Alerjisi olanlar var. Astım alerjisi, kokuya karşı alerjisi, o tarz deterjanlara dokunamayanlar var ve hamileler var. Şimdi ben genelde böyle şeylerde kokusuna bakarım. Bu üç karışımında karıştığı zaman kokusunun olmadığını her zaman söylüyorum. Alerjisi olan, hamile olan veyahut da işte böyle deterjana karşı koku hassasiyeti olan herkes yapabilir. Siz yine de her ihtimale karşı, mesela diyelim ki ilk parlatıcıyı koyduğunuz zaman çamaşır sodasıyla parlatıcının kokusu çok hafif geliyor. Arap sabununu koyduğunuz zaman hepsinin kokusunu bastırıp sadece bu karışım Arap sabunu kokuyor. Hamileler şimdi parlatıcı olduğu için içinde asit var. Bu sodyum karbonat. Bu size zarar vermez. Elde sadece kuruluk yapar. Ama siz yine de bebeğinizi düşünüp ellerinizi eldiven takıp o şekilde mesela yıkama yapabilirsiniz. Size de o şekilde uyarı vermiş olayım. Musluktan akan şu an termosifonumun derecesini elli beş dereceye çıkarttım. Sıcak su olması gerekiyor. Sıcak su olmazsa ne oluyor? Çamaşır sodası taşlaşıyor. Şöyle kaplarımı aldım. Bakın iki tane aldım. Şimdi porselenleri şuna koyacağım. Şimdi şuna kadar su doldurmamız gerekiyor. Batıracağız buna. Hiçbir şey yapmayacağız. Kendi kendine temizlenecek. Biz sadece yıkayacağız. Kırmayın aman, dikkat edin. Vallahi kırılır. Şimdi şu tabakları koymadan biraz şu deterjanlardan göz kararı koyacağım. Daha önce ben bunun için ölçü vermiştim. O leke çıkartmada bilmem nede. Şimdi ben suya göre bunları ayarlayacağım ama şimdi çok hafif. Bunun tozu uçtuğu zaman nasıl biliyor musunuz? Hani burnunuzu gıdıklıyor. O şekilde söyleyeyim. Şundan şimdi şöyle Alt tarafta kalacak ya bunlar. Böyle serptim. Parlatıcı. Bakın şu kadar var. Hepsini koydum buraya. Çünkü çok azdı. Arap sabunu da ne kadar diyelim. Şimdi alt kısma bir kapak koyalım. Şimdi tabakları yerleştirmeye devam edelim. Eğer bu tarafa almazsa bu tarafa onların içine de koyacağım. Alttaki bardakları kapatmamaya çalışıyorum. Şimdi bakın şunu şöyle koydum. Sıcak suyu yavaş dökeceğiz. Şu porselenleri şu tarafa koyacağım da. İlk önce bardakları koyalım. Sararma mesela diyelim ki her tarafında kaba su dolduramadınız. Yan yan koyun bardakları. Ben mesela şu an dik dik koyuyorum. Kaynatmaya gerek var mı? Hayır, yok. Kaynatmadan çamaşır sodası zaten bütün yağları çıkartıyor. O şekilde söyleyeyim. Şunları da şöyle koyacağım. Şunları da bu tarafa koyacağım. Bakın böyle bunları yerleştirdim. Şuradan sıcak su alacağım için o yüzden fazla hareket ettiremedim. Bakın bardakları böyle yerleştirdim. Şimdi bunların altlarında da var ya çok hafif çamaşır sodası. Yine şuralara şöyle serpiştireceğim. Çamaşır sodası hani böyle çok koyuyormuş gibi oluyor ama çok koymuyorsunuz. Bulaşık makine parlatıcısının sıvısının su renginde, bunu bir daha söyleyeyim çünkü her defasında söylüyorum. Sıvısı su renginde olan bulaşık makine parlatıcısıyla bunları yapmanız gerekiyor. Çünkü diğer mavi olanla bu porselenler masmavi olur. Diğer mavi olanla temizlik yapılmaz. Bunu da koyduk. Buna şimdi çok büyük olduğu için ve çok olduğu için iki kapak Arap sabunu koymuş oldum. Ne kadar diyeyim, bir çay bardağı parlatıcı olmuş olsun. Çamaşır sodası daha bir çay bardağı olmadı buna. O şekilde söyleyeyim. Yarım çay bardağı falan olmuştur. Şuna da yapalım aynısını. Şuna daha az koyacağım. Bunu böyle bekleteceğiz. Hiçbir şey yapmayacağız. İşlerinizi halledin. Bunlar burada su ılınana kadar beklesin. Baktınız ki sararmayı almıyor. Demek ki içindeki bu deterjanlar az olmuş oluyor. Onu da tekrar tekrar söyleyeyim. Şimdi sıcak su koyacağız. Yavaş yavaş koyacağız. Çünkü ne olabiliyor? Bunlar çok sıcaktan kırılabiliyor. Ben bunu kaynatmıştım. Kaynak su. Tam bardakların üstüne vermeyeceğim. Şöyle yandan döküyorum. Şu şekilde. Kırılmasınlar diye. Gömülecek ama bu bardaklar iyice. Bunları böyle dediğim gibi yan yan yapabilirsiniz. Şurada zaten hemen bir sarılık çıktı. Nereden çıktı o? İçinde hiçbir fikrim yok. Şunları dediğim gibi böyle ara ara döndürebilirsiniz de. Şimdi şuradan şu musluktan akan elli beş derece. Yani eliniz değmeyecek sıcaklık olacak. Şu an bakın bu da böyle bayağı sıcak.
Şundan biraz daha takviye. Tamam, bardaklar iyice gömüldü. Burada önemli olan zaten bardakların iyice gömülmesiydi. Şuna da aynısını yapıyoruz. Yavaş yavaş. Şu tabaklar kapanmadı. Biraz daha koyacağım. Hatta şu tabaklardan şu tarafa alayım. Çünkü bu tarafta yer var. Şimdi bunu kettle'da koymadık ya hiç. Bu mesela daha sıcak. Şimdi biraz o kettle'daki suyu ısıtacağım. Bunun üstüne takviye yapacağım. Çünkü sıcaklık yeteri kadar tam emin olamadım. Yani elim değiyor şu an içine. Tam sıcak olmadı. Sıcak olması gerekiyor. Yani eliniz içine değmeyecek. Hatta şuna çamaşır sodası az gibi. Tamamdır. Dediğim gibi bakın. Göz kararı çamaşır sodasını ayarlayın. Bunu ne kadar bekleteceğim? Şuna mesela elim değecek, su ılınacak. Hani böyle yarım saat kırk beş dakika bekleyecek. O bardakların nasıl beyazladığını alabilirsem şuradan bir dakika. Bakın şunlar mat mattı. Yansam da göstereceğim. Bakın daha beş dakika bile olmadı. Çizik olmayıp sadece durduğu yerde matlaşmış ve sararmış bardaklar vallahi parlıyorlar şu an içinde. Bakayım, bakın buradaki sararma nasıl gitti burunun üstünde. İçi şu an şu çaydanlığın içi şu kısmı tertemiz oldu. Yani daha beş dakika oldu. Çamaşır sodası yüz birden Çiçeğin marka. Bu biraz önceki attığım biten parlatıcı Migros'un parlatıcısıydı. Bu Bim'in parlatıcısı, sıvısı su renginde olan. Bu Arap sabunu yüz birden mis. Başka Arap sabunuyla olur mu? Olur da çamaşır sodası sanıyorum sadece bununla oluyor bu sararmalar vesaire. Çünkü diğerlerinde etki alınmıyormuş. Yani sizin söylediğiniz kadar biliyorum. Çünkü ben sadece çiçeğimin dışında çamaşır sodasıyla denedim mi? Hayır, denemedim. Çünkü yakınımda yüz bir olduğu için oradan aldım ben onları. O parlatıcıyı da merak edenler için gidip BİM'den aldım. O da sıvısı su rengindeymiş zaten. Şu an hiç koku yok. Sadece Arap sabununun kokusu geliyor. Yani kokuyu merak edenler çok oluyor. Şu an dediğim gibi ne parlatıcı kokusu ne çamaşır sodasının zaten kokusu yok. Yağla buluştuğu zaman o koku yapar. Şu an sadece Arap sabununun kokusu var. Suyum kaynadı. Bakın az önce de bu şekildeydi. O şekilde koymuştum bu morun içine. Bakın iyice gömüldüler. Böyle bırakın. Onlar beklesin. Başka da hiçbir şey yapmayın. Bakayım. Şu an içinde nasıl biliyor musunuz? Sarı sarı parçalar. Böyle bir yerlerden çıkan bir şeyler. Şunun içinde mesela o parçaları görebiliyorum. Her yerinde bir şeyler çıkmış. Böyle beklesinler. Sonra ne yapacağız onları? Üstündeki bu deterjanı arındırıp yıkayacağız. Başka da hiçbir şey yapmayacağız. Sanırım yarım saat oldu. Yani elim artık içine girebiliyor.
Evet. otuz beş dakika falan olmuş. Ben o ara gittim süpürdüm. <laughs> Bunlar burada bekledi. Diyelim ki bu karışım mesela çok batmadı. Mesela şundaki çok batık değil. Bunu bir fısfıs şişenin içine koyun bu karışımı. Duşakabini temizleyin bu içindeki suyla dökmeden. Hani bardakları çıkartın. Suyu mesela fısfıs şişenin içine koyun. Dolaplarınızı silin. Fayanslarınızı silin. Lavabonuzu temizleyin. Granit beyaz tezgah. Oraları temizleyin. Yani bu suyla daha çok şey yaparsınız. Bir sürü şey yapabiliyorsunuz bu karışımla. Aklınızda bulunsun. Halı falan da silebilirsiniz. <laughs> Böyle bakın çamaşır sodası şu an hiç yok içinde. Şu şekilde. İyice eridiği için hiçbir sorun yok. Bununla dediğim gibi halı da silebilirsiniz. Koltuk da silebilirsiniz. Deri silinebilir ama ardından normal nemli bezle durulamak şartıyla o şekilde yapabilirsiniz. Normalde bunları alıp bulaşık makinesinde de direkt olarak yıkama yapabilirsiniz. Ama ben bu desenli olanları makineye atmıyorum çünkü makine alıyor onları. Ve size göstereceğim için o yüzden direkt olarak burada yıkayacağım. Şunları böyle neden çıkartıyorum? Bu suyu şişeye koyacağım. Bakın bunlar daha durulamadan bu hale geldiler. Parladılar, mat matlardı. Bardaklarında zaten bir şey yoktu. Şunlarda altlarında sararmalar vardı. Üstlerinde vardı. Tabaklarda dediğim gibi bir şey yoktu. Şu beyazlarda sararmalar vardı. Hepsi çıktı. Elinizle şöyle şöyle yapınca hepsi gidiyor. Yıkadığınız zaman dediğim gibi hiçbir şey kalmayacak. Bakın yaldızlara hiçbir şey olmadı. Bakın hiç. Genelde bunların altlarında vardı. Hiçbir tanesinde şey kalmamış. Kokusuz temizlik. <laughs> Gerçekten öyle. Çamaşır suyunda kendinizi boğmayın böyle şeylerde. Hiç gerek yok. Bakın tertemiz oldular ve parladılar. Bu çizilmiş bardaklarda etki etmiyor. Bunları nasıl duruluyoruz? Normal deterjanla durulayacağız. Şunları göstereyim. Hepsini aynı anda durulayayım. Bu su sarı. Bakın. Çünkü neden? Çaydanlık sarıydı burada. Ve bazılarında sararmalar vardı arkalarında. Onlar gitmişler. Şunları alayım da bir zarar vermeyeyim. Bunların altlarında vardı. Onlar gitmiş. Bunlar zaten parlamış. <laughs> Sararmıştı ya beyazlar. Allah hiç, hiçbir tanesinde hiçbir şey kalmamış. Eldiven takmıyorum. Yine söyleyeyim. Böyle çok sulu bir şeyde lateks eldiven taktığım zaman ellerimi yara yapıyor. O yüzden eldiven takmıyorum. Bakın hiçbir şey kalmamış. Porselenleri anında sararmalarını alıyor. beşinci dakikada daha alıyor da biz garantiye alıyoruz işimizi her zaman olduğu gibi. Bakın şimdi çaydanlık. Buradan direkt çıkartacağım.
İçini hemen size göstereceğim. Daha hiç yıkamadım. Bakın. Hiç. Daha ne su tuttum ne bir şey yaptım. İçinde bakın hiçbir şey yok. Buraları nasıldı? Sarı sarıydı. Şuralarında vardı. Buralarında vardı. Şu yanık olan şeylere etki etmiyor. Böyle yanmış olan porselenlere bir şey yapmıyor. Bakın çıkartmıyor onları. Haberiniz olsun. Ama içindeki sararmayı falan hepsini alıyor. Şimdi bununla dökeceğiz. Lavabonun içini temizleyeceğiz. Öteki suyu zaten aldık. Ilık suyla yıkayacağız. Şunu bir duruladım. Şu su gitsin. Tekrar bunun içine koyacağım. Hani bol suyla yıkansın. Ben oradan içinden alacağım. Sadece normal deterjan süreceğim. O kadar. Zaten hepsi tertemizler. Sadece üstündeki çamaşır sodasıyla parlatıcıyı almak için. Buradaki bu işlem bir oyalıyor, o kadar. Bu karışım bulaşık makinesine olur mu diyenler var. Bu karışım bulaşık makinesine olmaz. Neden olmaz? Çamaşır sodası bulaşık makinesine zarar verebilir. Aynı şekilde Arap sabunu borularına zarar verebilir. Çünkü Arap sabunu nasıl? Hani böyle kalıp sabunun sıvısını düşünün. Sabun içine girdiği zaman makinenin hem köpürür hem borulardaki şeyleri tıkamış olur. O yüzden ona dikkat edersiniz. Şöyle deterjanımı aldım. Dediğim gibi ılık suyla yapın. Güzelce içindeki şey gitsin ılık suyla. Yani temizliğinizde her şeyi ılık suyla yapın. Bunların zaten hepsi tertemiz. Sadece durulasanız olur mu? Ya o şekilde de olur. Çünkü içinde Arap sabunu var ama siz yine de garantiye alın. Bulaşık makinesinde yıkamayacaksanız. Yani deterjanla yıkayın. Şimdi biraz süzülsünler. Sonra da sonuçlarını göstereyim size. Bakın karışımı böyle fısfıslı şişeye koydum. Kalanı da küvetin içine döktüm. Tuvaletinizde sararma varsa oraya da dökün. Su kısmı var ya, orada sararma varsa onları da alıyor. O şekilde yapabilirsiniz. Daha çok sararma varsa sulandırmadan yapıyoruz. Onu daha önce göstermiştim. Bakın böyle koydum, bu hazır. Şimdi bakın bunlar burada parlıyorlar. Bu beyazlardan alalım. Bunlar zaten kendinden geçmişti dura dura. Bakın bunlar da böyle karşıdan gösterdiğim zaman, şöyle gördüğünüz zaman buraları her yerinde bir şeyler vardı bu beyazların dış kısımlarında. Şu su bardakları, bunlar mat mattı. Bakın. Şimdi ne demek istediğimi buradan anlatamayacağım sizlere çünkü az sararmış diye bunlar. Yani dediğim gibi ben çaykoyluk bir insan değilim. Hani bardaklarım iyice böyle sararmıyor, olmuyor. Anca işte böyle fincanlarda falan böyle Türk kahvesiyle bir sararma oluyor, o kadar. Yani bunlar da dura dura olmuş. Ama bakın parladı mı? Parladı. Şöyle diplerinde falan da vardı. Bakın. Yani evde yaptığınız zaman ne demek istediğimi uyguladığınızda anlayacaksınız. Ben size o kadar söyleyeyim. Yani böyle karşıdan göstermeye çalıştığım zaman temiz dediğinizde uygulayın. Uyguladığınızda anlarsınız ne demek istediğimi.
Şu tabaklardan da birkaç tane göstereyim. Bakın bunların altlarında da vardı. Şu kısımların her tarafında vardı. İçlerinde var mıydı bilmiyorum da bunların dışında mışında vardı. Bunlar zaten dediğim gibi her tarafında vardı bir şey. İçlerinde vardı, dışlarında vardı. Çay bardaklara bakın. Böyle parlıyor mu? Parlıyor. <laughs> Çizik değilse parlıyor. Ama çizikse dediğim gibi o matlığı ya da o çizikliği almıyor. Onu zaten hiçbir şey almıyor. Yani o diğer şeylere inanmayın. Yakında ben bu karışımın patentini alacağım. Vallahi yapacağım onu. Telif hakkı bende ama karşıma çıkıyor. Yani onlara böyle telif atmıyorum. Vicdanlı davranıyorum o konuda ama ben buldum. Bu karışımı ben uyguluyorum denildiği zaman da emeğe gerçekten saygısızlık olarak görüyorum. Bu videoyu da böyle alıp da yapanlar olursa onu o şekilde söyleyeyim. Yani telif atmıyorum sizlere ama o benim insanlığımla alakalı. O şekilde mesela çok telif atanlar var. Hatta bana yazanlar var. Videonu alıyorum, telif atma sakın diye. Ayıp ama. <laughs> Göz göre göre de alıp da ben buldum denildiği zaman çok şey yapıyorum ya, kızıyorum, gerçekten kızıyorum. Çünkü emek yani. Uğraşın, yapın. Benim hiçbir içeriğim kimseyle aynı değildir. Ben uğraşıyorum, deniyorum, bakıyorum, ediyorum, buluyorum. Bakınız bunun içi sapsarıydı. Hiçbir şey kalmadı. Zaten bu daha şeyden çıktığı zaman parlamıştı. Yani bundan ne demek istediğimi anlarsınız. Sararmış çaydanlıklarınıza da aynısını yapın. Anında sararmayı alıyor. Onun videosu var dediğim gibi. Şu tabaklardan da göstereyim. Ay, her taraftan su akıyor. Bakınız bunlar da böyleler. Islaklar ama da. Bunlar da böyle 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 oluyor. Sararmayı alıyor mu? Alıyor. Gerçekten alıyor. Yani deneyin. Ben boşu boşuna bir şeyi ısrarla bu karışımı, çamaşır sodası, Arap sabunu ve parlatıcıyı sizlerle paylaşmıyorum. Çok şeyde etkili. Yapın. Porselen tabaklarınızda da yapabilirsiniz. Normal Nescafe fincanlarınızda da yapabilirsiniz. Dediğim gibi yani aklınıza gelebilecek her şeye yapabilirsiniz. Ama siz yine de uygulama yaparken mesela bunlarda beklemeye gerek yok. Çünkü bunlara hiçbir şey olmayacağını biliyorum. Siz yine de kontrollü şekilde yaparsınız. Yine eşyanıza göre hareket edersiniz. Ben her zamanki gibi yine uyarımı yapayım. Çünkü ben benim eşyama göre hareket ediyorum. Siz de kendi evinizdeki eşyaya göre hareket ederseniz çok sevinirim. Umarım bekleyenler ve isteyenler için faydalı olur. Zaten bu karışım vardı. Görmek isteyenler için tekrar paylaştım sizlerle. Bugünlük benden bu kadar. Yeni gelenler kanalıma abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.